Evet, bu lavman meselesi önemli çünkü e, onu biraz açalım isterseniz.
Evet, lavman meselesi de şöyle özetleyeyim. Şimdi ben e, tabii eve geldiğimde e, kullandığı ilaçları da görüyordum. Fakat evde birkaç koli böyle e, lavman materyalleri gördüm. Şimdi efendim lavman kime yapılır? Lavman e, karınla ilgili ciddi ameliyat yapılacak. E, bağırsak açıldığı vakit karın içine mikrop bulaşmaması gerektiren durumlarda ve e, doğumlarda, jinekolojik ameliyatlarda, kadın doğumla ilgili ameliyatlarda e, lavman yapılır. Ya da tetkik yapılacaksa, bağırsak incelenecekse veya onunla ilgili başka bir tetkik yapılacaksa buna, bu tip durumlarda lavman yapılabiliyor. Ama lavman demek bir insanın kalın bağırsağın içindeki bütün gaytayı dışarı çıkarmanız demek.
Evet.
Şimdi sindirim ağızda başlıyor, anüste bitiyor. Fakat suyun emildiği yer, sıvının emildiği yer kalın bağırsaklardır. Şimdi siz e, her gün lavman yaparsanız bir kişiye, ki kabızlık şikayeti olan bir kişi düşünün. E, kabızlık şikayetinden dolayı her gün lavman yapılırsa ve ciddi bir lavman yapılırsa e, bu e, hastanın e, tuvalet e, sıkıntısını çözmekten ziyade vücuduna su kaybı e, sağlar.
Sıvı kalmaz.
Evet, bu da e, istenmeyen durumlarla elektrolit ambalans dediğimiz elektrolit sodyum potasyum dengesinin bozulması e, gibi e, birçok e, istenmeyen durumlarla karşı karşıya bırakır bizi. E, peki ne yapılabilir? Yani her gün lavman yapılmaz. Daha nereye giderseniz gidin, dünyanın hiçbir yerinde her gün lavman yapılmaz. Onu size söyleyeyim.
Zaten sıkıntılı bir süreç yani lavman süreci.
Evet.
Yani öyle bir insan evden de çıkamaz, yani işini de yapamaz.
İster,
Bir
Evet.
isterseniz
başbakandan bahsediyoruz.
Ha, çok sıkıştırın diyelim. Küçük tüpler halinde olanları vardır. Hani böyle küçük tetkikler için, böyle hemoroidli falan bakmak için kullanılan bazı şeyler.
evet.
Onlardan belki kullanılabilir. Ya da oral bir şey verebilirsiniz. Bu hani laksatifler, şeyler, e, yumuşatıcılar kullanılabilir. Şey yapılabilir. Ben onların
Bunun yan
Beyin sıvısının
hepsini attım.
etkilerinden biri bir, evet, beyin sıvısı.
beyin sıvısının boşalmasında bir etkisi olabilir mi?
Beyin sıvısının boşalması belki şöyle, belki orada bir iletişim eksikliği olmuş olabilir. Vücut susuz kalır. Vücudun sıvı susuz kalması demek, elektrolit ambalansı, sodyum, potasyum bozulması demek, beyindeki elektrolit dengesinin bozulması demektir.
Peki bu zamanla Ecevit'in beyin kanaması geçirmesi sürecinde de etkili olmuş olabilir mi?
Bu çok uzun bir süreçti.
Bir yara, yani bir orada bir...
Yok, zannetmiyorum. Çünkü uzun bir süreçti yani. Uzun bir süreçti. Biz sodyum potasyum takiplerini yaptık. Yani size en son dönemde yaptığımız rutin tetkikleri var. Yani bir tanesi şey değil, e, anormal sonucumuz yoktu.
Onları muhafaza ediyor musunuz?
E, onlar kendilerinde tabii, kendilerinde duruyor.
Kısa reklam arası verelim Mücahit Bey.
Elbette.
Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra Sayın Mücahit Pehlivan'la söyleşimiz devam edecek.
Kısa bir reklam arasından sonra birlikteyiz sevgili izleyiciler. Sayın Mücahit Pehlivan canlı yayın konuğumuz. E, merhum Ecevit'in o zamanki bulgularınızda e, kemik erimesinin eksi yedilere kadar e, ulaştığını söylediniz. Peki bu süreç içerisinde zaten doktor kontrolündeydi ve bir ülkenin başbakanıydı. Bu tetkiklerde hiç dikkat edilmemiş mi?
Evet.
Tespit edilemez miydi bu?
Yani evet, benim de dikkatimi çeken bir husus oydu.
Bir de o sürece ne kadar süre içerisinde gidilebilir? Yani eksi yediye bir anda inme gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Yoksa belli bir zaman geçmesi gerekiyor mu?
Belli bir zaman geçmesi gerekir ama bu e, iki ay da olabilir, üç ay da olabilir. Hastanın durumuna, hastalığın durumuna, kullanılan ilaçlara ve ek hastalıklara bağlı birçok faktör vardır burada.
Az bir zamanda değil yani.
Ee, ama size şunu söyleyebilirim. Biz e, eksi yedi olan şey, e, kemik yoğunluğu e, çok kısa bir süre içinde e, eksi dörde indi. Ve gene çok, evet, evet.
Yani müdahale ettiniz, müdahale ettikten sonra.
Gerçi e, ya daha önce de kendisine verilmiş bir e, kemik erimesinde kullanılan e, alendronat denilen bir ilaç var. Fosamax diye bir ilaç. O kullanılıyordu ama biz bunu kifayetsiz gördük. Ona bir ilaç daha ilave ettik yanına. E, ve bu şekilde e, iki ay içinde e, eksi dörde, daha sonra da eksi üçlere kadar getirebildik.
Bu önlenemez miydi?
E, bence önlenebilirdi ama e, belki gözden kaçtı, belki e, bilemiyorum yani şu anda.